Arkadaşlar birlikte Thomas ve arkadaşları dönen parkuru kurdum. Onun şimdi sizlere Thomas geliyor. Burada arkadaşlar. Evet, şurada Thomas'ımız var. Ay dur, kolu çekmedim ben. Böyle çektim arkadaşlar. Geliyor. Bunu şöyle koyduk. O niye gelmiyor? Takıldı. Aldım şimdi. Şöyle. Aha yine. Tıkladım şöyle. Sonra da kanalıma abone olun. Like atın arkadaşlar. Şunu da çekelim. Ve Thomas geldi. Yeni pillerini taktık arkadaşlar. Bakın. Hızlı gidiyor. Nasıl da hızlı gidiyor gördünüz mü? Öyle kapattığınızda susuyor trenimiz. Thomas çok güzel gidiyor. Evet, sus kapattığınızda susuyor. Açtığınızda hızlı hızlı tekerlekleri dönüyor. Evet, şu anda Thomas'ı durun arkadaşlar gönderdik. Bay bay Thomas. Bir yerinden yerine. Yerine gidiyor arkadaşlar Thomas. Yorulduğu için yerine gitmeye karar verdi. Ve yerine gitti. Durun. Bekle, büyütebiliyor muyum? Bu modele yakışmıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Thomas'ımız yerine gitti. Tekrardan çağırıyorum Thomas'ı. Geliyor. Evet arkadaşlar, Thomas yeniden geliyor. Çağırdım onu. Ama arkadaşıyla birlikte geliyor. Aa, dur, kol çekmeyi unutmuşuz. Bunu öyle getirdi yanında. Merhaba arkadaşlar. Burası kırılmıştı. Kırıl, kırıldı yanlışlıkla. Evet. Şu anda Thomas'ı şöyle bekletelim. Sonrasında yola, yuvasına geri götürüp videoyu bitireceğim. Bu da Carly. Diyor ben de böyle göstermiştim. İşte bundan. Şuraya takalım. Tekrardan buraya takalım. Ay, Thomas gitme, daha seni göndermedim. Bekle.
Yanlışlıkla elini bir yere değdi. Thomas kaçıyordu. Ben onu tuttum. Tutmuş. Şöyle yaptım. Şimdi Thomas gidiyor. Ama yanlış yönden gitti. Bekle Thomas, yanlış yönden gitti. Ee, bu niye yavaş gidiyor? Önce onu şey yaptım. Pili bitti bir. Aa, oraya takıldı. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.